Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün pırasa ile yapabileceğiniz şahane bir tarif paylaştım. Üstelik yapımı çok basit. Hem yüksek oranda doyuruculuk özelliğine sahip olan bir tarif hem de inanılmaz derecede kolay ve de lezzetli. Gerçekten de tattığınız zaman eminim daima bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten de inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Sizleri asla yanıltmayacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda 1 kilogram pırasa kullandım. Pırasaları bol suda güzelce yıkadıktan sonra bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Tattığınız zaman gerçekten de pırasa ile yapılan en lezzetli tariflerden bir tanesi olduğunu sizler de anlayacaksınız ve de daima bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. 2 tane orta boy büyüklüğünde havuçları da yine küp küp küçük küçük doğruyorum. Bir tane orta boy büyüklüğündeki soğanı da yine küçük küçük doğruyorum. Hazırlamış olduğum sebzeleri şimdi kavurmaya başlıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağını hemen bir tavaya aldım ve üzerine doğramış olduğum soğanları ilave ederek yüksek ateşte kavurmaya başlıyorum. Soğan kavrulduktan sonra hemen ardından da havuçları ilave ediyorum. Havuçları da yaklaşık olarak 1 veya 2 dakika boyunca kavuracağım. Havuçları da birazcık kavurduktan sonra küçük küçük doğramış olduğum pırasaların tamamını tavaya aldım ve biraz karıştırdım. Karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu biber salçasını da ilave ederek yaklaşık olarak 10 dakika boyunca pırasaları kavuracağım. Ardından da hemen ocağın altını kapatacağım.
Pırasaları yine kavurma işlemi 10 dakikayı geçmesine gerek yok. Hatta 8 dakikada olabilir. Maksat burada sadece kavurmayı sağlamak ve bu kavurma işleminde yine mutlaka yüksek ateşte yapmaya devam edelim ve yine ara ara da karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım ve ortalama 8-9 dakika boyunca kavurduktan sonra ocağın altını hemen kapatacağım. Pırasalar yaklaşık olarak 8 veya 6 dakika boyunca yüksek ateşte kavurdum. Çok fazla pişmesine gerek yok. Yarı çiğ olması yeterli olacaktır. Ve şimdi pırasaların tamamen soğumasını bekliyorum. Hazırlamış olduğum pırasalı iç harcı tamamen soğudu ve diğer malzemeleri hazırlayarak işlemin geri kalan kısmını da hemen yapmaya başlıyorum. Hemen bir kaseye 3 tane yumurta, yarım bardak ayçiçek yağı, 1,5 bardak süt ilavesi yaptıktan sonra bu 3 malzemeyi güzelce çırpmaya başlıyorum. Son olarak bir paket kabartma tozu ilavesi yaparak görmüş olduğunuz gibi istemiş olduğum kıvama geldi. Ve şimdi fırını açtım. 180 derecede fırın ısınıyor. Tepsiye güzelce döşedikten sonra pişmesi için hemen fırına vereceğim.
Pişirmek için evde bulunan en büyük tepsiyi kullandım. Sizler de en büyük tepsiyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tepsi ne kadar büyük olursa vermiş olduğum ölçülere göre o kadar iyi olacaktır. Ve bir tatlı kaşığı dolusu tereyağıyla görmüş olduğunuz gibi tepsinin alt tabanını bol miktarda yağladım. Ve ardından da hazırlamış olduğum iç harcını da görmüş olduğunuz gibi tepsiye sermeye başlıyorum.
Bir de çekmişsin anne ya. I just wanna be ben anne nereye bak.
Kenar düzgünlüğünü sağladıktan sonra evde bulunan susam ve çörek otundan da bol miktarda serpiştirdikten sonra 180 derecede ısıtmış olduğum fırına hemen tepsiye vereceğim. Pişmesi için ortalama 35 veya 45 dakikanın içerisinde pişecektir. Ve artık tepsiyi fırından çıkarttım. Böyle nar gibi kızarmış olması yeterli olacaktır. Çok kısa bir süre içerisinde çünkü kızaracaktır. Tamamen soğuduktan sonra hemen kesmeye başlayacağım. Hemen bir dilim tepsiden alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi tepsi ince sermeme rağmen çok güzel bir şekilde kabardı ve aynı zamanda yumuşacık oldu. Şimdi hemen servisini yapacağım. Gerçekten de evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz ve şimdi tam pırasa mevsimiyken de bol bol yapacağınız nefis bir tarif oldu. Yiyen herkes çok beğenecek ve içinde pırasa olduğunu bile hiç kimse anlamayacak.
Köpek orada mı?
Pırasayı önden kavurduğum için son derecede lezzetli oldu. Eğer pırasaları çiğden yapmış olsaydım bu tarife bu kadar lezzetli olmayacaktı ve içi birazcık hamur olacaktı. Bakın görmüş olduğunuz gibi içi asla hamur değil ve de yumuşacık oldu. Ben tarifime çok güveniyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoda beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.